Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizler de durağımız olan Aydın'dan seslenmeye devam ediyoruz. Ve şimdi yine farklı bir sektör, farklı bir firmanın konuğuyuz. Hep birlikte konuk olduğumuz firmamız Prestij Gayrimenkul ve Yatırım Danışmanlığı. Yanımızda da gayrimenkul ve yatırım danışmanımız Sayın Haydar Zirek bulunmakta. Merhaba efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz Haydar Bey. Ve hemen Prestij'i kurumsal olarak tanımak, tanımayanlara da tanıştırmak istiyoruz. Buyurun.
Şirketimizi 5 yıl önce Aydın Merkez ilinde kurduk. Kurarken farklı amaçlarımız vardı. 5 yılın içerisinde farklı olaylar yaşayarak bugüne kadar getirdik. 5 yıl önce kurmamızdaki amaç şuydu. Kendimize ait bir gayrimenkulümüzü satmakla ilgili bir eğilim içerisine girdik. Fakat bununla ilgili başarılı olabilecek bu sektörün içerisinde bir kurumu yakalayamadık ve bundan dolayı da bir mağduriyet yaşadık. Daha sonra neden biz bu işi yapmayalım diye bir düşünce içerisine girdiğimizde sektörün içerisinde yer edinmek istedik. Ve bu amaçla Prestij'i yarattık. Bu sektöre girdiğimizde çok farklı şeylerle karşı karşıya kaldık. Sektöre yabancılığımız çok aşikar olarak belli oldu. Daha sonrasında neden bu işi yapmayalım dedik. Fakat sektörün içerisine girdikçe bu işin içerisindeki yabancılığımız zaman zaman aşikar olarak meydana çıktı. Bunun da sebepleri şunlardı. Sektörün içerisinde bizim ticari hayatımızda alışık olmadığımız şeyleri yaşadık. Emlakçı arkadaşların satıcı veya alıcılara çok farklı beyanları, doğru olmayan şeyleri varmış gibi göstermeleri ve insanların bunlar sebebiyle emlak sektörünü kötü bir gözle görmeleri bizleri bu konuda yabancılaştırdı. Biz bunu düzeltelim diye çalıştık. İnsanları ilk önce buna inandırmaya, bunun içerisinde sektörün bunlardan ibaret olmadığına, daha farklı yolların, çözümlerin oluşabileceğine ilk önce bunları insanlara inandırmakla ilgili mücadele ettik. İlk senelerimiz böyle geçti. Daha sonra Aydın halkı bizi farklı tanıdı. Prestij'in hakkını zaman zaman vermeye başladık. Sektörün içerisinde farklılaştırma dediğimiz şeyler yaptık. Neydi? Emlak komisyoncusu olmadık. Aksine komisyonun hakkını verebilir hale gelmeye çalıştık. Bu neydi? Örnek vereyim. Bir daire düşünün. Menkul sahibi olmak üzeresiniz. Dairenin bedeli 200 bin lira ama biz bu daireyi size 200 bin lira almak yerine bu daireyi 170'e, 180'e, 190'a emsal değerlerin altına alıcılara tayin etmeye çalıştık ki en azından verdiğimiz sektör içerisindeki hizmetin bedeli karşılığını bulsun.
Sektörün içerisinde farklılıklar yaratalım derken şunları da yaptık. Banka anlaşmalarını yaparken örnekleme yapmak olursa 12 aya kadar kullanılacak olan faiz oranlarında %0 faiz oranı uyguladık. Farklı kampanyaların içerisinde espri katmak istedik. Bizden Prestij Emlak'tan daire alanları hangi takımı tutuyorlarsa üç büyüklerden yıl içerisinde onların derbi maçlarına gönderdik. Yurt dışı turlarında ücretsiz konaklamalar bizim tarafımızdan gerçekleştirdik. Hala da bunlar devam ediyor.
Evet, gerçekten de bu işe adım attığınızdan bu yana hem gayrimenkul hem de yatırım danışmanı olmuşsunuz. Bir anlamda brokerlık dahi yapmışsınız.
Evet.
Bu hizmeti sunmuşsunuz Aydın halkına. Kurumsal yapınızı bu şekilde özetlerken aslında birçok şeyi de özetlemiş oldunuz bize. Ama biz biraz daha tanımak istiyoruz sizi ve Prestij Gayrimenkul Yatırım Danışmanlığı olarak kaç kişilik bir ekiple hizmet verdiğinizi öğrenmek istiyoruz.
Sektöre ilk başladığımız zaman sadece iki kişi olarak başladık. Yanımızda bir personel vardı. Şu an iç mekanda 4 personeliz, dış mekanda 7 kişiyiz. Tabii kendi hedeflerimiz doğrultusunda yıl sonuna kadar bu hedefimiz 15 personele çıkması yönünde. Önümüzdeki 5 senede Aydın Merkez kurulmamıza rağmen geçmişti. Önümüzdeki 5 sene içerisinde franchisingler olarak Ege bölgesinde 7 ofise çıkma gibi bir planımız var. Zaman zaman bunları artık yerine getirmekle ilgili çalışmalar devam ediyor.
Harika. Böylece fiziki yapıyı da bize anlatmış oldunuz.
Evet.
Şimdi şunu da öğrenmek istiyorum. Sadece Aydın bölgesinde mi hizmet veriyorsunuz yoksa gelen talepler doğrultusunda başka bölgelere de hizmet götürebilme imkanınız var mı?
Bizim geçtiğimiz 5 sene boyunca sadece Aydın Merkez iline hizmet verdik. Ama özellikle son bir yıl içerisinde il dışındaki ilçelerden çok fazla talep gelmesinden dolayı son bir yıl içerisinde ilçelere de ağırlık vermeye başladık. Biraz önce bahsetmiş olduğum franchisingler konusunda da eğilimimiz bu sebepten dolayı oluştu. Franchisingler olmasa dahi kendi merkez ofislerimizin yanında şube ofisler tarzında Ege bölgesinin içerisinde oluşumlar başlayacak zamanla.
Harika diyoruz. Sadece Ege bölgesinde oluşacak olan bu oluşumların inşallah çok yakın bir gelecekte Türkiye'nin 7 bölgesine dağılmasını arzu ederiz bizler de.
Hedefimizin Ege bölgesi olmasının sebebi var. Merkez ofise ilk önce yakın olması sebebiyle ilk önce Ege bölgesi. Biraz daha şirketin ana yapısını, temel yapısını güçlü kılmakla ilgili Ege bölgesi. Daha sonrasında tabii şirket güçlendikçe, kendini buldukça, portföyleri genişledikçe Türkiye'nin farklı illerine mutlaka dağılacaktır.
İnşallah diyoruz biz de ve şimdi tabii ki emlak piyasası diyoruz bölgenizde. Buyurun.
Emlak Türkiye'de çok farklı bir noktaya geldi. Sanki bir sanayi üretimi gibi diyebiliriz artık emlak. Çünkü bugün gördüğünüz binaları 2 yıl veya 3 yıl sonra çok daha yenilerini görebilir hale geldiğinden dolayı insanlar sürekli gayrimenkule yönelmekle ilgili planlama yapıyorlar. Hani günümüz şartlarında altın ne kadar değerliyse emlak da bir o kadar değerli hale geldi. Hatta zaman zaman esprilerimizde altından daha değerli olduğumuzu da söyleyebiliriz. Sektör içerisinde tabii bu yapıya gelmemizin en büyük etkisi mortgage kredileri.
Evet.
Mortgage kredilerinin günümüz şartlarında çok düşük oranlarla müşterilerimize ev sahibi yapıyor olması insanları artık kira sisteminden çıkarıp ev sahibi yapmaya yönelik oldu. Biz tabii şirket olarak bunu doğru kullanıldığı takdirde destekliyoruz. Ama hiçbir şart altında müşterimize ev fiyatının %100'üne kadar kredilendirme sisteminde tavsiye etmiyoruz. Bu çünkü borçlanmayı fazla kılma yönünde bir eğilim içerisine girdiğinden dolayı günün şartlarında sosyal yaşamı bozmayacak şekilde mortgage kredisi kullanmayı biz tavsiye ederiz.
Evet, bu da tabii ki yine sizin tanıdığınız bir takım ayrıcalıklarla çok daha kolay hale getirilmiş durumdadır.
Tabii ki müşterimiz daha önce de söylediğim gibi 12 aya kadar kullanacak olduğu konut kredilerinde %0 faiz oranını bizden kullanabiliyor Prestij Emlak'tan aldığı takdirde. Haricinde 300 aya kadar konut kredisi olanağı var. Ama genel olarak biz müşterimize 120 ay olayını tavsiye ediyoruz. Daha fazlası çok makbul olduğunu düşünmüyoruz. 120 ayda şu an itibariyle 0,70 gibi bir oran kullanabiliyorlar. Bu da günümüz şartlarında herhangi bir ihtiyaç kredisiyle baz aldığımızda neredeyse hani espri katmak gerekirse ya sıfırdan mı vereceğiz dersek daha da doğru olur.
Evet, gerçekten de öyle. Prestij Emlak, Prestij Gayrimenkul Yatırım Danışmanlığı bugüne kadar hangi projelerde yer aldı ve hali hazırda devam eden projelerde yerini almaya da devam ediyor mu?
Bugüne kadar başlattığımız projelerde şöyle bir olay yaşadık. İlk önce tabii yeni kurulmamızdan dolayı ilk senelerimizde münferit satışlar gerçekleşti. Şahıs evleri olarak. Ancak daha sonrasında müteahhit firmalarla, inşaat firmalarıyla olan anlaşmamız gereği çoklu konut dediğimiz veya çoklu blok dediğimiz satışları devraldık. Satışları devralmakla birlikte müşteriler bizden dairelerini aldığı zaman yatırım amaçlı olanlarda kira garantisi verdik. Herhangi bir şekilde daireleri kiralansın veya kiralanmasın bizden alınan evlerde aldıkları tarihten itibaren kiraları bizim tarafımızdan hesaplarına yattı. Kiracısı olsun veya olmasın. Bu tarz bir eğilim içerisine de girdik. Halihazırda önümüzdeki Temmuz ayında bir fuarımız var. Fuara hazırlanıyoruz. Önümüzdeki sene yurt dışı fuarımız var. Ona bir eğilimimiz var. Tabii zamanla daha da projeler gelişecektir. Şu an halihazırda 250 daire satışta münferit olarak Toplu konutlarda da yaklaşık 1000'e yakın konut satışta. Tabii bunlar zaman içerisinde daha da gelişecektir. Bölgesel olarak da farklılıklar gösterecektir.
Evet. Franchise. Çok yakın bir gelecekte bunu hedefliyorsunuz ve yapacaksınız.
Evet. Evet.
Hedeflemek demek aslında yola çıkmak demektir.
Yarısını başarmak demek.
Kesinlikle öyle.
Evet.
Evet, vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz ama bu değerli bilgilere mutlaka ki ekleyeceğiniz bir şeyler daha vardır.
Biz teşekkür ederiz.
Son olarak gerek sektörünüze gerekse prestije yönelik bizlerle neler paylaşmak istersiniz, neler söylemek istersiniz?
Öncelikle konut sahibi olacak olan müşterilerimizin evlerini bizden alsınlar veya almasınlar, doğru emlakçı arkadaşları bulmalarını, doğru bilgiler edinmelerini, bizden bilgi sahibi her zaman için olabileceklerini, onun dışında konut sahibi olmakla ilgili doğru bir zamanlamanın günümüz şartlarında olduğunu, menkul sahibi olacak olan adaylara da şimdiden hayırlı olsun demekle yetinelim.
Tekrar teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için.
Rica ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Aydın'dan seslendik sizlere Prestij Gayrimenkul ve Yatırım Danışmanlığı'ndan. Artık ülkemizde de diğer ülkelerde oturduğu gibi gerek gayrimenkul danışmanlığı gerekse yatırım danışmanlığı oturmakta. Artık her ailenin bir gayrimenkul danışmanı olacak. Nasıl bir avukatı, nasıl bir aile hekimi varsa. Tabii ki doğru firmalarla diyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.